Biz kadın kadına bisiklet kullanıyoruz ve burada kadınlığa dair, engelliliğe dair toplumun tüm önyargılarını yıkıyoruz. Ee,
Zincir kıran kadınlar ön yargıları da yıkıyor, kırıyor.
aynen öyle. Bunu biz biraz e, somut olandan e, soyut olana doğru, evet, toplumun tüm zincirlerini kırıyoruz. E, merkezimiz Kadıköy'de ve iki tane tandem bisikletimiz burada hazır. Eğer siz pedaldaşınızla o gün bir yolculuğa çıkmak istiyorsanız anlaşıp buradan gelip bisikletinizi alıp çıkabilirsiniz bu yolculuğa. Zeynep'le birlikte e, Fazıl Say'ın konserine ikimiz de gitmek istiyormuşuz ama birbirimizden haberimiz yokmuş. O akşam e, Zeynep'le bir sürüşe çıkmıştık ve dedik ki Fazıl kon bir, bir yandan tabii tandem kullanırken de sohbet ediyoruz ve ikimiz de Fazıl Say'ın konserine gitmek istediğimizi fark ettik ve o zaman gidelim mi dedik ve İstanbul'dan yola çıktık. Fazıl Say'ın konserine buradan sürerek gittik.
Nereden nereye gittiniz tam olarak?
İstanbul'dan e, Çanakkale'ye. Aslında bisikletin üzerine çok şey hissediyorsunuz. Çünkü bisikletin üzeri bir psikodrama sahnesi gibi. Bisiklet kullanırken hiçbir şekilde önünüzde bir filtre yok. Yani bu otobüs camı da olsa ya da işte hiçbir filtre yok. İşte oradan geçerken bizim işte karşılaştığımız insanlar, hayvanlar, işte ağaçlar, bunların hepsini hissediyorsunuz. Oturuyoruz, harita üzerine çalışıyoruz. İşte rampalar vesaire. Oraya daha önceden tur yapmış olan insanlarla görüşüyoruz. Ve bu şekilde turlarımızı planlıyoruz. <laughs> Biraz çılgın bir yolculuk. Çok planlı olanlar da var, plansız da.
Katılmak isteyenlere neler söylersiniz?
Hı hı. Ee, bisiklet e, çok özel anların paydaşı. Ee, özellikle de e, görme engellilerin bu oluşuma haberdar olmasını istiyorum. Çünkü e, toplumda, e, onun haricinde somut olarak karşılaşılan, sürekli engel aşılarak gidilen bir şey değil. Bisikletin üzerine bindiği zaman akıp gidiyor. O yüzden buraya herkesi davet ediyorum. Pedaldaşı olalım diyorum. Ve e, burada kadına dair, engelliliğe dair, e, insanlığa dair ne varsa tüm önyargıları e, yıkalım diyorum. Katılın bize.